Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz sistem grafik kartı olarak 3070 Ti, işlemci olarak da Ryzen 5 5600 barındırıyor. Tüm ağır oyunlar ve render için tamamen yeterli bir sistem. Ben testlerimi yaptım, bitirdim. Sonuçlar gayet güzel. Tam 5 tane oyun testi yaptım. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çoğu oyunu 4K en yüksek ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Çok ağır oyunları düşündüğünüzde de 1080p'de ultra ayarlarda, yani en yüksek ayarlarda yine çok akıcı oynayabiliyorsunuz. Zaten testleri göreceksiniz nesnel olarak. Ayrıca sitelerine girdiğinizde hazır sistemden mouse'a, anakarta, oyuncu ekipmanlarından yayıncı ekipmanlarına, yani bilgisayarla alakalı her şeyi bulabilirsiniz. Aşağıda zaten sistemin linki var. Oradan Pckolik'in web sitesine de kontrol edebilirsiniz. Baya güzel bir arayüzü var. Siteyi çok güzel yapmışlar. Şöyle kaldıralım şunu. Şimdi sistemin fiyatına gelelim. Tam 1000 tane stok bulunuyor. İlk 500 kişi 24.999 TL'den sahip olacak. Sonraki 500 kişi de 1000 lira artış olacak. 25.999 TL olacak. SSD'si, ekran kartı, anakartı gayet üst segment parçalar. Aşağıda parçaların ismi zaten yazılı olacak. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şunu söyleyeyim. Bu konfig'deki piyasadaki en uygun fiyatlı bilgisayar şu an için. Neyse, çok uzatmayayım. Direkt parçaları anlatmaya başlayayım. Ardından testlerle devam edeceğiz. Teknik özelliklere işlemcimizle başlayalım. AMD'nin herhalde en fiyat performans işlemcilerinden biri olan AMD Ryzen 5 5600 kullanılmış. AM4 soket tipine sahip işlemcimiz toplamda 6 çekirdek ve 12 threads'e sahip. Base frekans hızı 3.5 GHz iken 4.4 GHz'e kadar yükselebiliyor. 32 MB'lık ön belleğe ve 65 Watt'lık da bir güç tüketimine sahip. İşlemcimizi soğutma görevini ise AMD'nin stok fanı olan Wraith Stealth yapıyor. Şimdi de gelelim canavar anakartımıza. Gigabyte markasının B550 Gaming X versiyon 2 modeli. ATX formundaki bir anakart. Üstünde tam 4 tane RAM slotu bulunuyor. DDR4 RAM'leri destekliyor. Maksimum 128 GB'a kadar takabiliyorsunuz. Desteklediği maksimum frekansa gelirsek 4733 MHz'e kadar da frekans desteği sunuyor. Üzerinde 2 tane M.2 slotu mevcut. 4 tane de SATA girişi var. Ve anakartın ARGB desteği de var. Üzerindeki ARGB pinleri sayesinde ARGB destekli tüm ürünlerinizi ortak bir şekilde ışıklandırabilirsiniz. Anakartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan okuyabilirsiniz. Ve gelelim en şıkır şıkır parçaya, ekran kartımıza. Gigabyte GeForce RTX 3070 Ti AORUS Master 8 GB'lık versiyon. Bayağı özel soğutma bloklarına sahip 3 fanlı bir model. Görseli de çok güzel ve diğer alıştığımız ekran kartlarından farkı üzerinde bir LCD paneli var. Yani küçük bir monitörü var diyebilirim. LCD HView diye geçiyor. Buradan isterseniz kartın sıcaklığını, isterseniz özel olarak yazdığınız bir metne, kayıtlı gifleri birçok şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Tabii ki yardımcı program sayesinde. Neyse, teknik özelliklerine geçelim. Ekran kartımızın 8 GB'lık GDDR6X bir belleği var. 256 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. Oyunlarda DLSS ve RTX'i zaten deneyeceğim. Hepsini göreceksiniz. Çok güçlü, sağlam bir kart. 2K, 4K rahatlıkla çoğu oyunu akıcı oynatabiliyor. Zaten birazdan oyun testlerinde göreceksiniz. Yüksek çözünürlüklerle de oynadım. Ekran kartımızın girişleri de ekrana gelsin. Buradan okuyabilirsiniz. Bellek kısmına gelirsek de G.Skill markasının Ripjaws 5 modelleri kullanılmış. Burada çift kanal bir RAM tercih edilmiş. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık bir kapasiteye sahip. Maksimum 3600 MHz frekansına çıkabiliyor ve bunu CL18 gecikme değerinde yapabiliyor. Anakartımızın üzerinde 4 tane RAM slotu olduğu için 2 tane daha böyle modül olarak 32 GB'a yükseltebilirsiniz. Bu kullanım senaryonuza göre değişen bir şey. Ama tekrar yükseltme için RAM'leri değiştirmenize gerek yok. Bunu söylemek istedim. Ve gelelim depolama tarafına. Alıştığımız gibi 500 GB'lık, 512 GB'lık SSD kullanılmamış burada. Kingston markasının 1 TB'lık bir NVMe M.2 SSD'sine yer verilmiş. Hatta modelini de söyleyeyim. SNV2S/1000G diye geçiyor. Bu arada PCI Express 4.0 destekli bir SSD. Kağıt üstündeki verilere göre okuma hızı saniyede 3500 MB, yazma hızı ise 2100 MB. Gayet güzel değerler. Zaten oyun testinin hemen sonrasında Crystal Diskmark testlerini de yaptım. Bu arada marka da çok iyi. Kingston zaten biliyorsunuz depolama ürünleriyle çok ünlü bir firma. Ki ben de tüm bilgisayarlarımda ve taşınabilir SSD'lerde Kingston tercih ediyorum. Hatta böyle taşınabilir SSD falan alacaksanız Kingston SSD alıp böyle bir SSD kutusuyla taşınabilir hale getirebilirsiniz. Bizim ofiste hepsi öyle ve çok da memnunum. Ve son olarak da kasamıza gelelim. Deepcool markasının CC560 modeli kullanılmış. Gayet şık, güzel gözüken bir kasa ve içinde 4 tane dahili fanla geliyor ve bu fanların hepsi 120 mm çapında RGB destekli fanlar. Siyah, tamamı metal bir kasa ve hava sirkülasyonu içinde gayet başarılı. Daha öncesinde de birçok incelediğim sistemde kullanılan bir kasa zaten. İçinde 650 wattlık bir güç kaynağı geliyor. Yine Deepcool markasının PF650 modeli ve 80 Plus verimlilik sertifikası da mevcut. Teknik özelliklerimiz bu kadardı. Şimdi oyun testlerine geçelim. Evet, her zamanki gibi Valorant'la başlıyorum. Ayarlara girdim. Görüntüye geldim. Şu an 4K'da 1080'e alalım. Zaten 4K'ya kadar çıkartacağım. Kartımız buna el veriyor. Tüm kısıtlamaları da kapatıyorum. Grafik kalitesini de düşüğe alıyorum. Onu da yükselteceğim. Ajan istemiyorum ya. Hadi bakalım. Neredesiniz? Hoppa. 450, 500 bu tarzda FPS'ler alıyoruz. 1080p düşük ayarlardayım.
Hadi lan oradan. Ay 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 ay, vuramadık. Şimdi yüksek çözünürlükleri alacağım. İlk önce tabii yükseltmem lazım şeyi, grafik ayarlarını. Onu da görün. Hatta yükseltelim. Evet, hiçbir şey değişmiyor neredeyse. Evet, bu arada RAM kullanımı 7 GB civarlarında, yat aşağı. Sıcaklık değerleri 50'lerde geziyor. FPS ortalama 600 civarında. Arkadan yedik bu arada. 1080p yüksek ayarlarda ortalama 550-600 FPS diyebiliriz. Çatışırken ne kadar düştüğünü takip edin. Tekrar şimdi bir çıkar karşımıza. 450'lere iniyor. Yani zaten bu hızlara çıkacak monitörünüz yoktur büyük ihtimalle. TN panel olup da 500 Hz verenler var ama neredeyse kimse de yok herhalde. Ay, 2K'ya alalım artık ya. Zamanı geldi. Yine çok değişmeyecek bence. Yine 600 FPS'leri görüyoruz 2K'da. Yüksek ayarlar. Oy oy oy. Çıldırdı. Güzel. Oy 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 oy. Baba yapmayın baba. Neredesin lan sen? Şimdi bir 4K'ya alalım bakalım neler olacak. Asıl grafik kartının gücünü bu gösteriyor. Evet, hala 380-400 FPS alıyoruz. Aman 450'lere kadar çıkıyor. GPU kullanımı %94'e dayandı. Bayağı bir kullanıyor şu an oyun. Çözünürlüğü arttırdığımız için. Hadi hadi. Gelen giden yok mu ya? Bu arada 4K'da çok iyi değerler. Ay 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 ay. Peki efendim. Hangi birinize kardeş? Kaç baba kaç. Yiyemiyorsan kaçacağım. E tamam. Hadi bir tane daha öldürelim, öyle gidelim. Ya da ölene kadar. Hep aynı şeyi söylüyorum. Ay tamam, yeter. Bunu hak ettik. Evet, God of War'a girdim. Grafiklere geliyorum. Ultra'da görüntüye geldiğimde de 1080'de VSync kapalı. Kare hızı limiti en fazla 120 FPS oluyor. FSR açılmış otomatik, kapatalım. DLSS de kapalı. Sonra açacağım. Ama bizim burada savaşmamız lazım ya.
Allah! Kaç! Kaç! Bizi nereye attı be? Kaç baba, bu bizi mahvedeceksiniz siz ya. 2K'ya falan alınca göreceğiz asıl performansını. Zaten maksimum 120'ye dayanıyor. Oğlum bana niye attın adamı ya? Aa, kaç baba kaç. Hatta alalım 2K'ya ya. Evet, şu an 2K'ya aldım. DLSS hala kapalı. Aman şeker. Hala 110 FPS'leri görüyoruz. Kaç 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 kaç. Bir DLSS'i açalım. 90'lara kadar düştü çünkü FPS. Dengeli yapıyorum. DLSS 2.3 desteği varmış şu an God of War'da. Ama bizi mahvetmeyin ya. Evet. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yaklaşık %20'lik %30'luk bir FPS artışı sağladı. Ama 120'nin üstüne hala çıkamadığı için sınırlandırmadan dolayı tam ne kadar performans verdiğini söyleyemiyorum. O yüzden yine bir 4K yapalım, deneyelim. RAM kullanımı 10 GB civarlarında bu arada. Sıcaklık değerleri de GPU'da 60'larda, CPU'da 60'lara yakın 50'lerde geziyor. Evet, DLSS yine dengeli de, çözünürlük 4K. Evet, 85 FPS vesaire. Dayı biz seni nasıl öldüreceğiz ya? Sal beni sal. Biz öyle bir manyağız işte oğlum. Evet, yani 4K'da 100 FPS'e yakın FPS'te oynamak ultra ayarlarda. Onu da belirtelim. Yani bu oyunda oynayabileceğiniz en yüksek ayarlarda oynuyoruz şu an. Ve gayet iyi bir FPS bence. Yani şu bizi öldürmeden bence bu oyun testini bitirelim. Daha birkaç oyunun testi daha yapacağım. Evet, Forza Horizon 5'e girdim. Çözünürlüğü 1080 aldım. VSync kapalı. DLSS, FSR her şey kapalı. Grafiklere geldiğimizde de otomatik Extreme aldı. Evet, 125-120 FPS'e başladık. Tekrarlıyorum, 1080p ekstrem ayarlarda. Şimdi daha da yükselecek buradan çıkınca. Yükselmeye başladı zaten. Aman aman aman. Bir 150'leri görürüz gibi geliyor bana. Buralarda düştü. Aha, Allah Allah, ulan öyle dönülür mü? RAM kullanımı 10 GB'a yükseliyor. Sıcaklık değerleri hem CPU hem GPU tarafında 50 civarlarında, 60'a yakın. Oh. Bir DLSS açalım bence. 115'te durdurdum. Dengeli yaptım. Evet, 115'lerden 125'lere çıkarttı. Takribi %8'lik falan bir artış yaptı. Araba gibi araba be. Vallahi çarpmadan geldim buralara. Aa, şimdi bir 2K'ya alınır bence. 138'de durdurdum. Hala bence çok iyi. 120'lerde. 2K ekstrem ayarlarda. 4K'da yiyecek gibi duruyor. Onu da deneyeceğim. Bas gaza bas.
Şimdi sıra 4K'da. 2K'da güzel FPS aldık. 75 diyorum. Ortalama 75 FPS alacağız. 70, 75, 82, 76. Tamam, yakın. Yine tutturduk. Ha, burada düşecek biraz. Hop, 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 hop. Yapıştır dayı. Şunu 4K'da yapıyor. Hep yapıyor bu oyun. Nedenini bilmiyorum. Bilgisayarla alakalı bir şey değil. Ne zaman ben 4K'ya aldıysam şu hatayı görüyorum. Evet, RAM kullanımı 11.5 GB civarlarında. Bu arada video belleğinin de tamamını kullanıyor neredeyse. 8 GB'lık bir video belleğimiz var. 7.8 GB'ını kullanıyor şu an. 4K ekstrem ayarlarda zaten Forza güçlü bir oyun. Çok daha normal değil. Evet, bu testimiz de bu kadardı. Evet efendim. Hogwarts Legacy'deyim. Yine RAM tüketiminin dibine vuracağımız bir oyun olacak. Hemen bir ayarlara girelim. 2K'da DLSS'i kapatıyorum. Sonra açarız. FPS'i de açılan yaptık. VSync'i de kapattık. Diğer tüm ayarlar bu şekilde. Evet. 2K 90 FPS. Fena değil. Dediğim gibi DLSS kapalı. Abi o kadar karanlık ki oyun. Hiç sevmiyorum ya. RDR2'de de var bu. Bu kadar karanlık olmaması lazım. Evet, RAM kullanımı Allah'a emanet. 15 GB'a kadar gidiyor. Zaten 16 GB RAM'imiz var. 16 GB çoğu oyunda yeterli ama işte bunun gibi inanılmaz RAM tüketen oyunlar var. Mesela Forza da bayağı RAM tüketiyor. O oyunlar için 32'ye yükseltebilirsiniz. Render alıyorsanız eğer RAM çok önemli. Baba öldürecek kimse yok mu ya? Ha, selamun aleyküm. Sen de patla bakalım. Şimdi bir DLSS'i açalım. 85-90 FPS alıyorduk. DLSS ne kadar fark edecek görelim. Oto'da ayarlar. Evet, direkt arttı. Neye sıktın sen ya? Ha. Var mı burada başka çılgın? Dayıcım bana bırak onu ya. Siz elinizin hamuruyla karışmayın bir şeye. Tamam. Şimdi ona güzel bir şaka yapacağım ben. Hoppa. Burada kimsecikler yok herhalde. Şu beygir adamların yanına gidelim. Onların olduğu yerde bela eksik olmuyor zaten. Bunlar nereye kayboldu ya? Baba nereye koşuyorsunuz? Nereye? Bak kesin bir sıkıntı var, oraya gidiyorlar. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz benimle siz? Buraya koşarak geldiler, geri dönüyorlar yürüyerek. Bunların ne yaptığı belli değil ya. Ah, selamun aleyküm. Gel bakalım baba. Aa, bir tane daha varmış.
Hadi hoşçakalın. Bence bu kadar. Hogwarts testi yeter derken siz nesiniz lan? Lan saldıracağım mı bana? Anam tatlıymış bunlar. Al. Hadi bakalım. Şimdi son oyun testimize geçelim. Evet, çözünürlüğü 1080 alıyorum. VSync kapalı. Grafiklere geldiğimizde Ultra ile başlayalım. RTX'i sonra açacağım. DLSS kapalı. Evet. Gayet güzel. 85-90 FPS civarıyla başladık. Şu an daha da detayın olduğu bir yere girdik. 60'lara 70'lere kadar düştü. DLSS bu oyunda bayağı fark ediyor. Hop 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 hop. Hocam yapmayın hocam ya. RAM kullanımı 8 GB civarlarında. GPU, CPU tarafında sıcaklıklar 60'larda geziyor. Hop. Şimdi 60'larda durdurdum. Hızlıca bir DLSS'i açalım. Auto yaptım. Bakalım ne kadar fark edecek. Evet, güzel bir artış sağladı. Bir inelim artık ya. Hop. Öyle kaçarsın. Kurşundan kaçtı ya, şaka gibi. Oo, görmedim sizi lan. Evet, yani. Neyse başka yerden devam. Evet, 110'larda FPS alıyoruz şu an. Ya hemen crime reported ya. Bir kere de gizli kalsın, aramızda kalsın ya. Of of of. Manyaklara bak, kaç. Geliyor. Gel. Oy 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 oy. Oo, siz ne ara geldiniz lan buraya? Of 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 of. Eyvah eyvah. Tamam neyse başka bir bölüme girelim. Bizi yediler abi burada. Bu nasıl bir duruş ya? Jack'e ne yapıyorsun be? Biz bunu bir hemen ışın izleme performansını alalım. RTX'i Ultra yaptım bir Ray Tracing açıkken ve DLSS de Auto'da bu arada. Kaç FPS veriyor görelim. Ortalama 70 FPS. GPU verileri tak diye gitti. Anlamadım neden. Evet, Afterburner'ı bir açıp kapattım. Düzeldi. 61 derece kullanım %92'de. Biraz oksijen alalım ya. Evet, RTX açıkken verdiği performansı da gördük. Oyun testleri bu kadardı. Şimdi diğer testlere geçelim.
Evet, testleri izlediniz, parçaları gördünüz. Yorumlarınızı muhakkak aşağıda belirtebilirsiniz. Belirtmedim ama ekran kartı çok güzel duruyor. Zaten 3000 Titan serisinden olduğu için gayet de böyle heybetli. Soğutma blokları falan gayet geniş. Üstündeki, altındaki LED detaylar, RGB LED detaylar, özelleştirilebilir ekranı falan çok hoş duruyor. Bu arada şunu da ekleyeyim, özelleştirme seçeneğiniz var. Bu gördüğünüz sistemle mutabık kalmak zorunda değilsiniz. İşte RAM'ini yükseltebilirsiniz, işlemcisini değiştirebilirsiniz, SSD'yi arttırabilirsiniz. Birçok seçeneğiniz var. Aşağıdaki linke tıkladıktan sonra bilgisayar görselinin hemen altında özelleştir seçeneği var. Oradan tüm seçenekleri görebilirsiniz ve fiyat farkını ödeyerek istediğiniz yükseltmeleri yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.